Arkadaşlar bu bir kamu spotudur. Şu anda gördüğünüz üç tipleme tamamen hayal ürünü olmakla beraber Noel'i değil yılbaşını ve yeni yılın gelişini kutlamaktadır. Lütfen yalan yanlış saçma sapan yorumlarda bulunmayınız. Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir pubg Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bugün üç Noel Baba olarak pubg Mobile'de insanlara Royal Pass'ler hediye edeceğiz. Uçaklar hediye edeceğiz. U C'ler hediye edeceğiz. Az önceki kamu spotundan da anlamışsınızdır. Lütfen bakın üç I Q üç I Q yorumlar yapmayın ya. Böyle elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Saçma sapan yorumlar istemiyorum. Bunu açıklamak zorunda olduğum için ben burada ne anlatıyorum? Elimizde her birimizde böyle birer tane kağıt var. Böyle şimdi lobilere gireceğiz arkadaşlar. Lobilerdeki arkadaşlara diyeceğiz ki kimi seçiyorsun? Kimi seçerse onun elindeki U C ödülünü veya uçağı vesaire ne varsa kazanacak bizden. Bu videoya yorum yapan yirmi bir kişiye Royal Pass vereceğiz. Ama yapmanız gereken tek bir kural var. Yani tek bir derken birkaç kural var. Kanala abone ol, bu videoya like at, yorumlara oyun I D'ni yaz ki sana Royal Pass'i yollayabilelim. Ve en önemlisi şu an ekrana çıktı. Instagram hesabımı takip et. beş yüz bin olursa orada daha büyük bir çekiliş yapacağım. Bu sefer tabletler falan da olacak. Bu sene bitmeden elimden geldiğince size bol bol hediyeler vermeye çalışıyorum. Umarım yüzünüzde ufacık da olsa gülümseme yaratabilmişizdir. Bugün YouTuber'lara ve yayıncılara inanılmaz şakalar yaptık.
Yani bana maç.
Şimdi ilk giriyorum kardeşim ben. Bu arada biz şu anda Nono Live'da canlı yayındayız. Chat'in de size bol bol selamları var. Aha da gördüğünüz gibi hay YouTube'lar burada akıyor. Sizlere de çok selamları var. Siz de canlı yayınlara gelip çekilişlere katılabilirsiniz. Bol bol burada da Royal Pass dağıtıyoruz. O zaman bayraklara geçmeye hemencik başlıyorum. Takım çağrısı gönder diyorum. Ve buyurun. Bakalım lobiye ilk kim gelecek?
Evet, ilk şanslı kişi.
Selam.
Ho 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 ho.
Biz Noel Baba'yız. Sana ödül vermeye geldik. Şimdi ismin nedir?
Melisa.
Melisa. Sen bizi tanıyor musun Melisa?
Yok hayır.
Ya tanımıyor ama ya, tanımıyor ya.
Ne sen TikTokçu falan mı?
Abi.
Hemen ya Nono Live'a geliyorsun Egoist Pati diye ya YouTube'a Egoist Pati yazıyorsun.
Oha. TikTokçu musun sen?
Sen TikTokçu dedin, ben kalk kalk.
TikTokçu mu?
TikTokçu dedi, kalk kalk. Ben Noel Baba olmayacağım abi. Ben geyik olacağım, bana binsinler ana.
İptal. Böyle bir şey olmaz ya.
Melisa, bugün şanslı günündeymişsin. Bizim bir YouTube kanalımız var Egoist Pati diye. Şimdi sana ödül vereceğiz. Şimdi elimizde üç tane kağıt var. Birinde A şıkkı var, birinde B şıkkı, birinde de C şıkkı. Ve şu an ekipte gördüğün gibi Vezir Bey, Çato ben ve Egoist Pati üçümüz olarak elimizde tutuyoruz. Hangimizin kartında ne var sana söylemiyoruz.
Tamam.
Bakalım ne çıkarsa bahtına. Söyle bakalım.
Seninkini seçiyorum.
Benimkini seçiyor o zaman bizden altmış U C kazanıyorsun. Olsun, vizyonsuzluktu ama Melisa tebrik ederim. Şakası bir yana altmış U C'ni hemen yolluyorum senin.
Tamam. Bana göndermek yerine yayından bir kişiye gönderseniz.
Ya sen ponçik misin?
Ya.
Alkışlar mısınız lütfen gerçekten.
Bravo, bravo.
Şimdi sıradaki talihlimize gitmek için hemen buraya geliyorum. Takım çağrısı gönder diyorum.
Ve
Bir artist.
Yo, iki artist lan.
Şaka mı canım bu?
<laughs> Gülmedi de.
Gülmedim dayı oğlu.
Sen bize şekil mi yapıyorsun?
He, yapıyor.
Oğlum yanında gülen gevşek kim lan?
Merkez caminin oraya gelsene.
Bilmiyorum.
Artist bana bak. A mı B mi C mi?
Evet. E.
Oğlum A mı B mi C mi E ne?
Ben de diyorum işte Z.
Senin ben dalağını tüküreyim. Oğlum bir şey yok. Ben bir tahmin yarışması yapıyorum şu anda. A, B, C birini söyle.
Tamam. A, B, C.
Allah'a emanet ol. Kendine çok iyi davran. Görüşmek dileğiyle, bay bay. Cat selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, nasılsın?
İyi. Yayında mısın şu anda?
Niye yayında olayım abi, ben yayıncı değilim.
Oğlum sen beni yayında niye izlemiyorsun şu anda?
Abi oyunda olduğum için nasıl izleyeyim?
Yazıklar olsun sana. Ne diyor biliyor musun?
Ho ho.
Sen kimsin de ben seni izleyeceğim diyor. Cas'cığım hoş geldin öncelikle. Şu an bir yarışma programı içerisindesin kardeşim. Hazırsan sana bir soru soracağım. Eğer bilirsen içinde ödülleri var. Mesela Royal Pass'in var mı?
Yok abi.
Tamam. Sorumuz Vezir Bey'den gelsin. Vezir Bey soru alalım.
Egoist Pati'nin sonundaki M K'nın anlamı nedir?
Evet. İsmimin sonundaki M K ne demek?
Mustafa Kemal Atatürk mü?
Bravo be! Bravo be!
Bravo!
Bravo be! Elimizde üç tane kart var. A, B, C. Hangisini seçiyorsun?
B.
Ver Royal Pass ver çocuğu.
Çocuğa Royal Pass.
Çocuğa Royal Pass ver. B.
Ne olur?
Bir A desin.
<laughs>
Ya Just B'de bok var ya. Şimdi videodaki arkadaşlar ben niye bu kadar delirdim onu merak ediyorlar. Çünkü yarım saattir yayını ghostlayıp cevap B diyorlar. Orada Royal Pass var, hepsi biliyor. Ama Just kardeşim yayını da izlemeden bizden ödülünü kazandı. Şöyle Royal Pass'ini gönderdim.
Hayırlı olsun.
Geldi mi?
Just.
Gelmiş abi.
Güle güle kullan.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Teşekkür.
Alfacığım hoş geldin.
Abi ciddi misin?
Vallahi billahi ciddiyim. Ne haber? Keyfi nasıl?
Abi senin her gün İyiyim abi, teşekkür ederim. Sağ ol, sen nasılsın?
Alfa sana bir soru soracağız. Bilirsen ödülün var, tamam mı? Yeni yıl ödülü vereceğiz sana.
Ne gibi bir soru ama?
Benle ilgili. YouTube kanalımda şu an kaç abone var? Yaklaşık. Küsuratı hariç.
üç milyon olması lazım.
üç ne lan?
üç milyon işte.
üç milyon diyor. Alfa sen hani benim videolarımı hep
Hayır inşallah.
bin, üç bin hocam, üç bin.
izliyordun? üç bin mi? Alfa seni Allah canını almasın. Git hemen bir YouTube kanalıma bak, kaç abonesi var çabuk. Kaçmış?
bir nokta doksan üç.
Bravo! Tebrik ederiz.
Bravo!
Alfa elimizde üç tane kağıt var. Üzerinde A, B, C yazıyor. Hangisini tercih edersin? Hepsinin arkasında farklı ödüller var bak.
B. Tamam B.
Emin misin? Son kararın mı?
Tamam abi B.
Bence bir düşün Alfa.
Abi B.
Alfa B diyor ve bizden Royal Pass kazanıyor. Alfa ben sana dedim.
Oho!
A ile C'de ne vardı biliyor musun?
Ne vardı abi?
A'da B M W'm vardı. Benim arabamı veriyordum. C'de de bir aylığına benim evde yaşıyordun.
Abi ben şansıma tüküreyim ya. Keşke A deseydim.
Sana da Royal Pass'ini hemen yolluyorum. Bak bakayım hesabına gelen giden olmuş mu?
<laughs> Çok teşekkür ediyorum ya.
Ya biz teşekkür ederiz.
Sağ olasın.
Sen çok tatlı bir adamsın. Biz seni çok çok sevdik kardeşim.
Cansın abi ya. Sağ olasın.
iki bin yirmi bir yılı umarım senin için, sevdiklerin için çok çok güzel.
Ben de sizi çok seviyorum.
Hastalıktan uzak kalırsın.
Abi.
Bay bay. Arkadaşlar bu bir kamu spotudur. Lütfen kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. iki milyon olmamıza şunca kaldı, bir abone yapıştırırsanız teşekkür sevinirim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar yayında ghostladıkları için herkes B şıkkı diyor. Şimdi bu sefer direktman bizim isimlerimizle soracağım. Kartları da karıştırdım. Bakalım kime ne gelirse artık hayırlısı. Sıradaki şanslı kardeşim Talha.
Merhaba abi.
Merhaba balım, ne haber?
İyiyim abi.
Yanındaki kim lan?
Gerçekten.
Gerçek mi?
Lan partner tabii gerçek.
Tamam. O zaman size size soru soruyorum.
Bak.
Soru Çato'dan gelsin.
Yeah.
Çato soru soruyor.
Ya
Çok kolay.
Zor mu kolay mı?
senin mıncırıyorum ben.
Ben seni mıncırırım kurban olurum.
İstanbul'un İstanbul'un plakası.
Efendim?
Evet.
otuz dört.
O, bravo. otuz dört diyor ve biliyor.
Bravo! Bravo! Bravo!
Kardeşim şimdi benim elimde bir kağıt var.
Bravo.
Çato'nun elinde bir kağıt var. Memişko'nun elinde bir kağıt var. Hangisi?
Ay Memişko'yu mıncırırım ben. Memişko istiyorum.
Memişko'yu mıncırım dedi ve Memişko istiyormuş. Bakalım Memişko'da ne varmış? Royal Pass varmış.
Rocket varmış.
Royal Pass varmış.
Varmış!
Royal Pass varmış.
Oho!
Talha'cığım
Talha hayırlı
Royal
kardeşim sen,
olsun.
Hayırlı olsun.
Memiş, Memişko.
sen... <laughs> Şuradan Royal Pass'i satın alıyorum. Bir saniye abicim. Bak bakalım gelmiş mi?
Geldi.
Güle güle kullanın. Umarım mutlu olmuşsunuzdur canlarım. iki bin yirmi bir inşallah gülüşleriniz, mutluluğunuz ve hayalleriniz kadar güzel olur.
Sizin için abi ya.
Ya kurban oldum, nasıl mutlu oldu ya.
İyi çocuk.
Dark Eagle, sende Royal Pass niye var lan?
Ego abi bende mi?
Ha?
Yok ki.
Nasıl yok? Bu kıyafetler nereden? Royal Pass olunca nereden belli oluyor?
Kıyafetler beleş
Bu mu?
En baştaki.
sandıktan.
Bu. Aa, senin Royal Pass yok mu?
Evet.
O zaman sana bir Royal Pass çözmedik mi? Yılbaşına özel, yeni yılın güzel geçsin diye bir tane yarışma yapıyoruz. Hazır mısın? İsmin ne kanka? Yusuf, sana bir soru soracağız. Bilirsen geleceksin, katılacaksın.
Evet.
Kabul mü? Kazanırsan ödülü alacaksın. Kaybedersen bana uçak atacaksın.
A, tamam.
<laughs> Şaka şaka, tamam. Şimdi soru Memişko Bey, soru soru.
Pati Bey'in popülerliği ne kadar?
Benim popülerliğimi bilirsen.
Şimdi buradan bakabilirim ama bakmak istemiyorum.
Bak bak bak.
Bakayım.
Bak bak çaktırma bak bak bak.
on sekiz milyon yedi yüz altmış üç bin.
Bir kontrol ediyorum hemen. Bravo!
Bravo be!
Vallahi bildi.
Bravo be!
Yusuf helal olsun kardeşim.
Oha bildim.
Nasıl bildin lan? Vallahi bildin. Şimdi Vezir Bey'de, Çato bende ve bende birer tane kart var. Arkalarında da altı yüz altmış U C, uçak, bir de altmış U C var. Hangisini bilirsen senin olur. Hadi bakayım.
Vezir Bey.
Vezir Bey diyor ve Vezir Bey'de altı yüz altmış U C var. Royal Pass geldi.
Royal kazandı. Helal olsun be!
Hı.
Yusuf güle güle kullan kardeşim.
Teşekkür ederim abi.
Oğlum ne ballısın lan? Nasıl buldun üç tanenin içinden? Kontrol et bakayım.
Oldu abi, teşekkür ediyorum.
Oldu mu?
Evet.
Tamam hadi kendine çok iyi davran.
Teşekkürler siz de.
Aa oğlum bu ne? Bir şey oldu ekrana. Sana da oldu mu?
Bana mı?
Hı hı.
Olmadı.
Oha! Oha uçak geldi lan. Kim attı?
Bakayım.
Bak sen, hadi görüşürüz, bay bay. <laughs> Ya canım benim ya. Bakayım kim attı diyor. <laughs> Utkucuğum sana bir yarışma yapacağız yeni yıl için. Hazır mısın? Senin sesin çok az geliyor ama Utku ya. Tamam Utkucuğum, seni de böyle kabul edeceğiz. Utku sana bir soru soracağım. Eğer bilirsen sana bir yarışmaya, seni bir yarışmaya alacağız, tamam mı?
Tamam abi.
Sorumuz Vezir Bey'den geliyor.
Benden geliyor ya.
Yok, Çato Bey'den geliyor.
Egoist Pati'nin gerçek ismi nedir?
Burak.
Helal olsun be.
Helal olsun.
Peki Egoist Pati'nin vlog kanalının ismi nedir?
Mehmet Burak Şen.
Helal olsun be.
Helal olsun be.
Kardeşim elimizde üç tane kağıt var. Birinde A harfi, birinde B harfi, birinde C harfi var ve bunları Vezir Bey, Çato ben ve ben elimizde tutuyoruz. Kimin elindeki kartı istiyorsun?
Senin abi.
Benim elimdeki mi? Emin misin? O zaman bizden bir adet Royal Pass kazanıyorsun kardeşim. Tebrik ediyorum. Helal olsun. Bravo.
Rica ederim.
Royal Pass'in var mıydı Utku?
Yok abi.
Vallahi ama iyi, çok iyi oldu. Hemen Royal Pass'ini yolluyorum sana.
Yeminle.
Royal Pass'in geldi mi?
Abi uçak geldi. Teşekkür ederim.
Aa o, o yanlışlıkla geldi, dur. O kalsın. O, o benden hatıra olsun sana. Bir de hemen Royal Pass'ini yolluyorum kardeşim. İnşallah senin de yeni yılın çok güzel geçer.
Hazırım abi.
Aç bak, bak bakalım U C geldi mi?
Geldi abi. Geldi abi.
Geldi mi? Güle güle kullan kardeşim benim.
Bereket. İyi günler diyorum. İyi akşamlar.
Yeni yılın çok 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 mutlu olsun, tamam mı? Çok hep böyle gül. Yeni yılda hiç kimseye karşı kötü bir şey düşünmeden inşallah da kimsenin sana zarar vermeyeceği, ailenle beraber çok mutlu bir yıl geçirsin.
Abi.
Utku, öpüyoruz seni. Oğlum çok mutluyum. Vallahi çok mutluyum.
Vallahi çok güzel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Salih, ne haber?
İyidir abi, senden ne haber?
İyi, tanıyor musun sen beni?
Yok.
Nasıl tanımıyorsun ya?
Bakayım bir. Abi tamam.
Nasıl tanımıyorsun? Sen beni tanımadın Salih.
Hayır Ghost Party. Tanıdım abi.
Yok oğlum.
Tanıdım.
Hayır, ben Tugay Gök lan.
Tanıdım. Abi Ghost Party.
Bomba, bomba atarım ha.
Söyle abi.
Salih, ağlıyor musun sen?
Evet abi. Gençler aldım ya.
Tamam mı? Bir daha ağladığımı, ağladığını görmeyeceğim.
Tamam abi.
Söz mü?
Söz.
Salih, nickinin sonundaki M K ne anlama geliyor?
Abi vallahi bilmiyorum. Bilsem abi vallahi söyleyeceğim.
Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk.
Mustafa Kemal Atatürk.
Helal olsun be! Sen hangimizdekini seçersen onun ödülü senin olacak kardeşim.
Tamam. Sen abi.
Helal olsun, Royal Pass'i burada. Kardeşim güle güle kullan. Royal Pass kazandın bizden.
Teşekkür ederim abi.
Burak abi nasılsın?
İyi kardeşim, sen nasılsın? Sen ne yapıyorsun? Yayında mısın sen?
Yok abi, seni bayrakta gördüm geldim.
Ha, bayrakta mı gördün? Hoş geldin. O zaman Yusuf'cum seninle bir yarışma yapalım.
Tamam abi.
Hazır mısın?
Tamam abi, hazırım.
Sana bir soru soracağım. Bilirsen ödül vereceğim. Dünyanın en kısa boylu adamı kaç santimdir?
Bir santim.
Son kararını ver.
Beş santim.
beş mi bak? elli beş. <clears throat> Kaç santim?
Elli beş.
elli beş santimle! Bravo be Yusuf. Helal olsun lan kardeşim sana.
Helal olsun be.
Seninle gurur duyuyorum ama bir santim gerçekten çok iyi. <laughs> Elimizde kartlar var.
Kartlar var Yusuf.
Kartlar var elimizde Yusuf.
Kartlar var Yusuf lütfen.
Hangisini seçersen ödülü sana geliyor kardeşim. Hazır mısın?
Hazırım abi.
A mı, B mi, C mi?
B diyorum.
Ne diyorsun? B'de altmış U C vardı.
Gördüm yeter.
Hesabına yüklüyorum şimdi. Yusuf'cum güle güle kullan.
E, sağ ol abi, altmış ucuya geldim.
Ne demek kardeşim, kendine çok iyi davran. Umarım yeni yıl senin için çok güzel geçer. Elindeki U C ile ne yapmayı düşünüyorsun?
Oha, yedi yüz yirmi ucu.
<laughs> Yusuf'cum kendine çok çok iyi davran.
Ben, sen de abi.
Umarım yeni yılın çok çok mutlu geçer kardeşim.
Allah İnşallah bir daha oynarız.
İnşallah, inşallah da başkasına zarar vermeyen bütün hayallerin gerçekleşir canım kardeşim. Çok çok öpüyoruz seni, tamam mı? Hadi iyi davran kendine.
Oha.
Abi.
Biz bu kağıt topuna hiç girmeseydik zaten hepsine.
He, ben At
<laughs> Hepsine zaten verdik.
Ama güzel oldu, güzel. Kağıt, kağıt çok güzel oldu.
Güzel oldu ya. Vallahi bugün çok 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 insan güldürmeye çalıştık. Umarım e, onları güldürmüşüzdür. Umarım siz de bu videoyu izlerken küçücük de olsa gülümseme yaratabilmişizdir yüzünüzde. iki bin yirmi bir hepiniz için Allah'ın izniyle hayırlı, sağlıklı, mutlu, hastalıksız bir şekilde geçer. Kendinize sevdiklerinizle beraber çok çok iyi davranın. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Bay bay.